Selamlar dostlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Kraliyet dev destem var. Başka destem yok zaten, güzel. Furkan Arabacı'dan bunu da öğrendim. <sighs> YouTube. Evet. İnanılmaz maç. Gerçekten de inanılmaz. Bol şans diyor rakip. Biz de bol şans diyelim. Şöyle bir iskeletler atalım. Hemen desteği döndürelim. Çünkü iskeletleri sevmem. Miligram ne alaka? Evet. Şuraya bir yıldırım basalım. Çünkü neden olmasın? Basabiliyorken basacaksın lan bu hayatta. Derken üzerimize çok korkunç bir şeyler geliyor. Onları salacağım çünkü canım böyle istedi kardeşim benim. Kimse bir şey diyemez çünkü bu benim canımın isteği. Aman Allah'ım, bunu salamam. Dehşet hızlı bir refleks. Dehşet hızlı iyi bir refleks. Oo. Şeyi döndürebiliyor muyuz? Evet, döndürebiliriz. İskeletleri döndürmeye çalışırım burada dostlar. Çünkü balıkçımın piç olmasını istemiyorum. Ama her şeye <laughs> Kule. <coughs> Kusura bakmayın dostlar, biraz hastayım. Orada ufak bir hamle hatası yaptık Japon'a karşı ama merak etmeyin, bir Japon'a yenilmem. Oo, baba geldi. Hemen soldan bir kraliyet. Ne diyor bunlar? Bildirimleri kapamak lazım açık. Oo, antiyim diye çığlık atıyor. Onu atmadığım iyi oldu. Az daha atacaktım. Neyse. Şöyle bir balıkçı. Hayır, balıkçı sen Neyse dostlar, gayet iyi. Sıkıntı yok. 3 kule birden. Diğer kule de benimki, neyse. Balıkçı, onu da çekersen gözüme girebilirsin. Balıkçı çeksene şunu. Balıkçı. Balıkçı. Hadi gör artık. Çek artık ya. İyi oldu. Aa, evet, ufak bir gerideyiz gibi gözüküyor ama aldanmamak lazım. Evet, aldanmamak lazım. Şöyle arkadan bir kraliyet çıkalım. Normalde hayatta arkadan kraliyet çıkmam ama sen niye böyle hareketler yapıyorsun maymun? Maymun vurma. Maymun vurma. Maymun vurma işte. Maymun, maymun vurma işte. Anasını belli ediyorum maymun. Bu Mega'yı hangisi? Mega atmayı düşünmüyor herhalde. O zaman biz basalım dostlar. Buraya bir uzaktan bir dart atar diye tahmin ediyorum. Mega'ya şu an iksir bekliyor. Evet. Oğlum ne ara iksirini doldurdun ya. Lanet olsun. Eyvah. Oh, eyvah. Ya dostlar. Köpek hangisi? Şu Mega'ya biri vursun ya. Ya biri Mega. Aha. Sıkıntı yok. Ay. Hadi dol. Hadi hadi yetiş, hadi yetiş. Yetiş artık. Yetiş artık. Orospu çocuğu. Eyvah.
Çok gerginim dostlar. Üstümüze bir şeyler geliyor. O taraf umurumda bile değil. Boşa iki iksir boşa atmış gibi hissediyorum şu anda ben resmen. Evet, bu megayı güzel bir şekilde öldürüyoruz şu anda. 10 iksir olur olmaz köprüden 10 iksir beklemiyorum. Şimdi diğer 3, 6 olsun. 6 iksir hadi. Hadi bu sefer daha erken. Hadi. Kuleyi kaçırdım ama hiç sorun değil. Evet. Hadi. Vurma ikinciye işte ben bunu. Neyse. Birazcık değiştirdik durumları dostlar. Yine sağ sol tarafı hiç umurumda değil çünkü boşa atılmış 2 iksir olarak görüyorum onu. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle şunu çıkalım. Şimdi inanılmaz bir gameplay yapacağım. Hazır mısınız? Şunu şuraya atalım. Avcıyı buraya atalım. Yavuz. Dur artık. Dondursana şunu. İşin de senin, evrimin olayı bu ya. Heh. Hayır. Evet. Tamam. Şimdi sakin oluyoruz. Bunu bastık. Boşa bir tomruk attı. Şuraya bir dart tahmini. Dart gelmedi. <laughs> Dart tahmini geldi. Neyse. Kuleye gidiyor. Kuleye gidiyor. Sakin sakin sakin. Şuraya bir yıldırım. Şuraya bir yıldırım. Öl artık. Vurma artık. Evet. Aramışken gönlüm. Galiba kazandık dostlar. Hemen yıldırım çevirelim. Hemen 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 hemen. Sakin oluyoruz. Kaç bu? 410. Şöyle tahmin edemeyeceği noktaya. İnanılmaz maç. Gerçekten dehşet gameplay ve ağlama diyoruz rakibe. Sus emojimizi ve tık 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 tak tak. Evet, hemen sıradaki maça geçelim. Bu YouTube işini sevdim. Bundan sonra YouTuber olacağım. Düzenli video atmaya çalışacağım. Siz de izleyeceksiniz. Evet. Şöyle arkadan şövalye çıkarma. Birinci arenada olduğumuza bakmayın dostlar. Sezonun ilk günü sayılır. Herkes Muhammed Light seviyesinde burada şu anda. Arkaya balıkçı. Niye böyle bir hamle yaptım şu anda bilmiyorum. Normalde böyle. Evet. Bütün geç kaldım yine. Neyse. Sıkıntı yok. Şöyle canım tomruk basmak istedi. Ay, keşke basmasaydım istedim ama. Sol tarafı komple bırakıyorum. Köprüden giriyor. Niye böyle bir hamle yaptım ama da inanın ben oynuyorum oyunu. Hiçbir şey diyemezsiniz yani. Ay, bir tane daha. Of. Evet. Devam et. Bu arada düşeş kule birliğini kullanmayın. Hiç tavsiye etmiyorum. Yoksa böyle tak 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 olursunuz. Kuleyi aldık mı? Aldık diyenler bir, alamadık diyenler iki. Çok nasıl söyleyeyim. Bu arada adım Yavuz. Kanalımın adı da Yanotinga. Benim nickim. Nick.
Evet. Ana kulesi istasyon. Çok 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 affedersiniz. İksiriniz full, beklemeyin sakın. Bu kötü bir hamle, olay. Binlerce şey deneyebilir. Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, sen kafayı mı yedin diyorum buradan. Sen buradan ne yapıyorsun diyorum Sabriye. Hayrettin miydi acaba? Neydi de unuttum. Kafamıza mega geldi ama çok çok bir şey hissettirmedi yani. Havaya atılmış bir mega gibiydi sanki öyle. Gelmedi bile yani, bilmiyorum. Elektro ruhum piç oldu mu? Galiba evet. Galiba. Aha. Balon da bassana. Basmadı. Önce basacak. Tomruğumuzu tam vaktinde mi attık? Atamadık mı? Tam vaktinde, lanet olası inanılmaz bir tomruk. Sağ tarafı inanın umurumda değil. Sol taraf için bastırıyoruz. Evet, elektro ruh tahmini geldi. Ve galiba kuleyi aldık. Kafamıza bir mega inebilir her an. Buna karşı şövalye özelliği de hazırdık derken aman Allah'ım dostlar, şövalye özelliği bir sike yaramadı. Daha da kötü yaptı durumları ama sol kuleyi de aldık. Şimdi adam çok gerildi fark ettiğiniz üzere. Oo, bu ne yapıyor? 12 bir... Hayır, atlama onu. Onu atlama. Onu atlama tatlım balım. Geri dönmezsin zaten orada. Çok iyi bir insansın sen. Üst doğru gidiyoruz. Şimdi kafamıza bir şey yersek diye falan şövalye attım. Lan lan biz işten yedik. <laughs> Özür dilerim dostlar. Haklısın, tamamen haklısın. Ben de sana buradan evet emojisi atıyorum haklı olduğum için. Kalp atalım. Çünkü maymunluk yaptım ve bana cezamı verdin. Seni tebrik ediyorum. Bu maçtan da yeni bir şey öğrendik. Sağa sola iyi izleyin. Falan filan ya. Şu hale bak, şu rezil. Bu arada normal kupam 10.500 bilmem ne yani, birazcık ortalama bir oyuncuyum bence. Ama animeci değilim. Ne yapmam lazım? Alev topu alalım. Yıldırım işe yaradığını hiç fark etmedim. Bir alev topu deneyelim. Son bir maç atalım dostlar. Kanalımızın ilk videosu inanılmaz devam ediyor. Çok büyük hayat dersleri öğrendik. Asla vazgeçmemeyi öğrendik. Ve asla pes etmemeyi öğreniyoruz. Buz ruhunu inanılmaz blokladık ve ana kule aktivizasyonunu çok erken bir şekilde aldık. Bir hasar yedik. Hiçbir şey olmaz. Balıkçının gittiği yöne doğru bir şey atacağım. Top attı. O top kafana sokarım ben sana. 2.6 oynuyor. Şöyle bir alev topu atalım. Ooo. Deme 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 deme. Tomruğu da basarım ki. Basarım ki. O kuleye bayağı hasar vereceğim ben. Tamam. Balıkçı vurur. Kraliçe son vuruşunu da yaptı. Canımın içi balım bir tanem altını. Helal olsun. Güzel bir başlangıç yaptık. 2.6C'ye karşı. 2.6C Kraliyet devi eşleşmesinde ortalama. Yani iki taraf için de orta eşleşme olarak görüyorum. Kafa kafaya. %50 %50. %45-55 belki. Bilemedim.
Şöyle desteği döndürelim. Avcı atalım soldan çünkü birazdan birinci gelecek. Yoksa adam maçı mı saldı derken bayağıdır bir kart atmıyor. Oo, salmamış da. Oo, ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor? Ne yapıyor dostlar bu? Hayırdır? Top atar. Hiçbir şey atmaz. Klasörünü atarım şöyle alev topu soluna atarım oraya. Özellik de basamadı. Harika, bayağı hasar vereceğiz. Kuleyi bile almış olabiliriz. Alamadık. Ama ilginç bir gameplay sergiliyor. Ben ne yapmaya çalıştığını anlayamadım rakibin. Mentier, şirket klanından. Reklam meklam mı? Hayırdır oğlum ya böyle. Telefonum çok ısındı dostlar. Çok başarılı bir YouTuber olursam bir gün telefon alacağım. İnanıyorum. Oo, top tahmini. <laughs> Ya ben sana kıyamam. Ben sana kıyamam. Abici nereye gidiyorsun? Neyse. Niye böyle bir hamle yaptım yine bilmiyorum hiçbir şey dostlar. Çok kötü bir hamle yaptım bu arada soldan kraliçeyi basarak. Gereksiz ve kötü bir hamleydi. Kesinlikle kabul ediyorum. Evet, bunu bildiğim için şeyi çoktan atmıştım. Muhtemelen birazdan oraya bir ufaktan bir şey gelir. O yüzden ya bu oyunu yazıyorum, okuyorum. Aynı anda bir sürü şeyi bir sürü şekilde yapıyorum dostlar. Alev topuna bıraktık. Son bir alev topunu alıyoruz orayı. Muhtemelen bu maçı kazandık. Erken konuşmak istemiyorum. Az önceki maçta olduğunu biliyorsunuz. Evrimli avcıyla hiç hasar yemeyelim. Alev topunu tahmini geldi. Bravo. Evet. Böyle tahminlere can feda. Sol kuleyi alabilir miyiz acaba? Şöyle bir özellik. Oo, buz ruhunu da blokladık. Ne oluyor? Yoksa bir anda sol kuleyi mi alıyoruz? Sol sağa göstereyim. Sol vurdu. Rakip Balboa. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten. Sana iyi oynuyor. Yüreklisin 2.6 oyuncusu. Evet dostlar. Merak ettiğiniz işte hesabım bu. Bu işte şunları göstereyim, bunları göstereyim. Merak eden bakar. İşte sonra burası böyle. Çok hızlı kaydırdım. 0.5x alıp bakabilirsiniz. Çok aman aman bir hesap değil. Max işte bir destemiz var. Çok şükür elhamdülillah. Sonra burası böyle. Evrimleri göstereyim. İnsanlar merak ediyor abi. Ben izlediğim YouTuber'ların hesaplarını merak ediyorum. Şöyle bir göstereyim. Merak ettiğiniz şeylere bakarsınız. Merak etmiyorsanız da izlemeyin kardeşim buraları. Allah Allah. Sonra ya bunları da ben bile merak etmiyorum. Hadi bakın yalandan şöyle bunları falan filan falan filan. Buralara bakmayın. İşte her sezon arada bir şey alıyorum. Pass Royale. Bundan sonra da oğlum neyse. Bundan sonra bu sandıkları açmayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.